Bu akşamki hikayemiz Kaplumbağa ile Kartal'ın hikayesi. Miniktir kibrit alevi, yangın alevi ise dev gibi. Bir anda yakar kül eder ormanları, evleri. Çocuğun biri bir kutu kibritle ormanın içine dalmış. Ağaçlar rüzgarda türkü söylerken çocuk bir kibrit çakmış. Bir daha çakmış. Oyun oynuyormuş aklınca. Kuru otlar, yapraklar tutuşmuş birden. Minik kibrit alevi büyümüş, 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 dev gibi olmuş. Cayır cayır yanmaya başlamış orman. Çocuğun ayakları varmış, kaçmış. Kuşların kanatları varmış, uçmuş. Diğer hayvanlarsa onlar da kaçabilmişler yangından. Ama ayakları toprağın içindeymiş ağaçların. Kaçamamışlar hiçbir yere. Gökyüzüne doğru ağlayıp yalvarmışlar, yağmur yağdırsın diye. Ya bizim kaplumbağa? O ne yapıyormuş peki? Onun da ayakları varmış ama koşamıyormuş diğer hayvanlar gibi. Tıs, tıs, kaçmaya çalışıyormuş aradan. Yangın ateşten diliyle dokununca arkasına benim ne suçum var diyormuş. Kaplumbağa kaçmış, yangın kovalamış, yangın kovalamış, kaplumbağa kaçmış. Nereye kadar mı? Önüne bir uçurum çıkana kadar. Kaplumbağa uçurumdan bakınca ırmağı görmüş. Ta aşağılarda gürül gürül akıyormuş ırmak. Bizimkinin aklı başından gitmiş, şaşırmış kalmış yangınla uçurum arasında. O sırada bir ses duymuş. Bakmış ki bir kartal dönüp duruyormuş tepesinde. Yangından korktuğu için kaplumbağaya yaklaşamıyormuş. Yaklaşsa kaptığı gibi yemek yapacakmış. Başka bir yol denemiş. Kartal gel demiş, kurtarayım seni. Göklerde canın sıkılıyordu zaten. Birlikte ne güzel uçarız düşünemezsin. Nasıl olacak bu iş diye sormuş kaplumbağa. Kolay demiş kartal. Biraz daha yaklaş bana. Seni alırken yangın değmesin kanatlarıma. Akıllıymış kaplumbağa. Görmüş, geçirmiş, deneyimli, göz ucuyla süzmüş kartalı. Acı acı gülümsemiş ve demiş ki sonra, bilmez miyim ben başıma gelecekleri, beni pençelerine alınca kayaların üzerine atacaksın. Bir ceviz gibi kırıp yiyeceksin. Sana yem olmaktansa ırmağa atlarım. Ölmem belki, kurtulurum. Denemek istiyorum şansımı.
O sırada dumanlar sarmış ortalığı. Hiçbir şey görememiş. Şaşırmış kaplumbağa nereye gideceğini. Hemen atılmış keskin gözlü kartal. Pençeleriyle kavramış bizimkini hemen. Ayakları yerden kesilmiş kaplumbağanın. Demeye kalmamış, yangının ateşten dili yakıvermiş kartalın kanatlarını. İkisi birden düşmüşler uçuruma. Uçurumun dibindeki ırmağa. Kartal boğulup gitmiş. Bizim akıllı kaplumbağa yüze yüze çıkmış kıyıya. Ormanlarımıza dikkat ediyoruz çocuklar. Yanıcı cisimlerle yaklaşmıyoruz. Onlarla oyun oynamıyoruz. Çok tehlikeli. Bu geceki masalımız da burada sona erdi. Hepinize iyi uykular.